Millet Kütüphanesi'nde kısa süre önce çalışmaya başladı. En önemli özelliği yapay zekası. Konuşabiliyor, top oynuyor, selam verildiğinde de karşılıksız bırakmıyor.
Millet Kütüphanesi'nin yeni üyesi bu robot yapay zekası sayesinde yeteneklerini her geçen gün arttırıyor. İleride yazılım geliştirilmesi sayesinde buradaki çalışanlardan farksız olacak. Hem koridorlarda, salonlarda yürüyebilecek, ayrıca okuyuculara gerek kitap seçme gerekse yer bulma konularında da yardımcı olabilecek.
Robotik üzerine çalışan e, mekatronik olabilir ya da yapay zeka çalışmaları üzerine e, yoğunlaşan, merakları olan e, öğrencileri ve araştırmacıları e, biz bu robotu incelemesi için, e, burada kullanabilmeleri için e, bekliyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nin yeni maskotunun yeteneği çok ama henüz bir ismi yok. İsim önerileri sosyal medya hesaplarından alınmaya başlandı.
Çok güzel isim önerileri var. Oradaki isim önerilerine göre e, biz bir anket açacağız. E, sonrasında o anket tekrar oylanacak e, ve o ankete göre de artık robotumuzun bir e, adı olacak.